Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ender ve bugün Minecraft'ta Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Sayıl'la Sait var. Hemen Sait burada, Huawei Sait.
Evet. Adım
Sayıl neredesin? Karşımda galiba.
Sizin sağında sağın.
Aa, gördüm seni, gördüm gördüm. Optifine'dan görünüyor. Bu arada pelerin.
Ben.
Yeni hesap aldım. Yeni skin aldım. Ender'e verdi.
Yeni isim falan.
Hadi ortaya tam girmeyin. Abi yes.
Chest plate aldım ben.
Ben de demir chestplate ve bot aldım. Bot aldım, güneş.
Paraşütle gidiyoruz değil mi? Paraşüt.
Paraşüt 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 paraşüte geliyoruz.
Paraşüt. Benim şey var, bot da var benim de.
Ve oyun arada kasmalar geliyor, kusura bakmayın. 90 FPS de. Ne olur ne olmaz.
Oha. Kasıyor mu sende? 90'da.
Hayır, takılıyor oyun ya birazcık.
Siz misiniz? Aynen gördüm. Ben gidiyorum bak botla.
Tamam, ben de geliyorum botla, sırayla sen kal arkada.
<laughs> Biz zenginiz.
<laughs> Aynen fakir.
Fakiriz.
<laughs>
İnşallah hack çıkmaz ya.
İnşallah. Oğlum pelerin şekildir ya yalnız o şeydeyken.
Aha G.
Şey gemide mi? İşte teknede mi?
Aha bu da var. Bunda da tekne var. Arkanızdan geliyor Ender, kaç.
Kılıçlı mı?
Bilmiyorum, o şey chest aldı.
Sait chest aldım.
Ben
Kılıcın var mı Sait?
var.
Tamam. Ben helikoptere çıkıyorum aynen.
Aynen var.
Hemen epey'e gideyim.
Gel. Gel Ender.
Geliyorum abi.
Taş kılıçlı geliyor beyler. Sizin oraya iki tane taş kılıçlı geliyor.
Dikkat et. İki tane hem de.
Kapışıyorlar ama.
Ha iyi.
Tamam onlar birbirleriyle sevişsin, bize gidelim.
Bana item çıkart, bende bir şey yok. Dolaşıyorum fakir fakir.
Bir şeyler var beyler size. Sait sana da.
Okey.
Set oldum. Kılıç olsa. Aha tamam, kılıcım da var. Okay, very good. Al Sait.
Ben geliyorum şeylerden yukarı doğru.
Iron. Okey. Iron var mı fazla?
Iron var, al.
Sağ ol.
Senin almanı kötüye verdim. Ben ok yapayım.
Thanks.
Yayın var mı?
Maalesef.
Sayıl crafting'e çıksana abi. Yakın mısın bize? Şaleden çıkıyor ya. <laughs> Abi.
GG Ender.
İki kalp.
Ender. Ender suya atla.
Atla. İki kalp.
Ananın amı. Hilleni siktim orospu çocuğu.
Kaç Sayıl kaç.
Alırsın onu. Alırsın onu.
Alırsın, iki kalbim var.
Alırsın onu.
Lütfen abi lütfen.
Alırsın onu.
O adamsın be.
Helal be.
Var ya son anda yetiştim ama.
Abi iki kalbim kaldı ya.
Beyler.
Sayıl al.
Kılıç nerede? Aha demir çıktı.
Altıma sıçtım ya.
Kılıç verin bana. Heh, eyvallah.
Bu arada Sayıl bizim skin pack'i kullanıyor. Sayıl al. Hadi beyler.
Siz bir canlı rejenleyin de.
Of ya abi altıma sıçtım ha. Dedim bu trollüyor mu beni?
Ender beni izliyordu.
Bir dakika, böyle güzel resim oluyor aslında.
Hop.
Adam tepenizde, adam tepede, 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 tepede.
Tepede adam var. Şey dikkat et Dardi diye.
Ha daldı.
Üf üf.
Kestim.
Helal.
Yes.
Good job. Yemek ver. Lütfen.
Alın don. Alın chestplate.
Please yemek ver.
Alın bir tane şey çakmak attım.
Chestplate senin. Al chestplate. O çakmak çakmak isterim. Al chestplate al.
Vurma vurma.
Ben de yemek ver yemek.
Al. Al al var bende.
Çabuk gidelim de şu. Belki tier 2'lar daha açılmamıştır.
Olabilir. Şey geminin altındakini biliyorsun zaten.
Da alınmıştır belki ya.
Dene.
Şunu alacağım ben.
Alınmış.
Bir şey olmaz. Kazinoya girelim mi? Orada bir tane tier vardı hatırladığım kadarıyla.
Evet. 10 kişi kaldık. Güzel. Very good.
O topla kılıç.
Alacağız inşallah.
Alırız ya. 3 kişiyiz. Setlerimize baksana abi. Benden biraz lag var. Onda da. Yok, 4 çekiyor.
4 çekiyor. 4 çek.
<laughs> 4 çekiyor. Benden bir korsana beni bir.
Gel.
3 teker 4 çeker mi?
Şurada bir epic var. Aynen almışlar burayı. Okey.
Epik miydi o bak bildiğim iyi oldu.
Evet, epic burası.
Lan neredesiniz lan?
Kasino.
Beyler Texture Pack'i 10.000 abonede paylaşacağız. Şu an 9537 abonemiz var. Teşekkür ederim hepinize tekrardan. 10.000 olunca paylaşırım.
Aynen.
Sayılım ve Sait'in kanalını videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Sait şey çekiyor. Hunger Games aynen.
Sour Games.
Sayıl zaten biliyorsunuz. Takılıyor.
Zaten biliyoruz.
Ya
İşsiz gibi söyledin aynen.
şey don olan var mıydı?
Zaten biliyorsunuz yani beni yormayın yani.
Veya don olan var mı don? Zincir don.
Var var. Bende yok. Bende yok.
Ben,
Benimki deri.
Zincir ayakkabı da aldım.
al al al. Ben attım.
Eyvallah.
Ha pardon.
Ay, zincir ayakkabısı olan var mı?
Ne var oğlum?
Vereceğim ona göre.
Ayakkabım benim yok.
Hayır.
Hiç yok.
Gel vereyim sayıl. Sayıl.
Fakir kaldım burada.
Taş kılıcım olsaydı iyiydi ya.
Kılıç kılıç. Buluruz
Aynen.
Sen taş kılıç yok mu lan?
ya şimdi.
Yok.
Ben chest'e bıraktım onu. Ben niye söylemiyorum? Gerizekalı.
O chest neredeydi?
<laughs>
Chest neredeydi?
Gel. Suyun altındaydı galiba.
Neredesiniz? Okey. 9 kişi kaldık.
Ender şurada su var ya oraya atlıyor.
Nereye nereye?
Şurada.
Beyler bu arada Huawei geri döndü bildiğiniz üzere, çok mutlu oldum gerçekten.
En çok ben oldum orada.
Aynen adamın ismi bile Huawei yani düşünün. Ağlamıştır Sait.
Yok.
Abi sesi kalınlaşmış, çok seviyorum ben Huawei'yi ya.
Aynen. Daha
Bunun
Legend.
böyle daha
altındaydı.
Adam legend lan.
profesyonelleşmiş.
Hunger Games'in legend'ı.
Bak şuradan giriyorum ben. Şurada. Neredesin lan?
Hoppala. Geldim. İnşallah oradadır Sait.
Burada burada.
Bak bugün video yükleyecektim bak yükleyemedim
Boost atayım bari.
Al bak.
görüyor
Bir yerde.
Al.
Al.
Ne yaptınız?
Aa, aldım taş kılıcı, tamam. Ne yapalım Sait şimdi? Buluşalım beyler, köprünün üstüne gelin.
Taş kılıcımı attım.
Evet.
Aferin.
Beni beklemeyiniz ki.
Şu altın setleri atayım ya, lazım değil.
Ya aynen lazım değil. Herkes ben demir setim mesela. De ayakkabım bir yarım kalp kaybediyorum ayakkabıdan dolayı.
Ben de. Bu arada adamlar ölüyor ya, bizim için daha iyi. Deathmatch'e bir adım daha çok yaklaştık.
Ender yemek versene.
Al. Benim de yok ama al.
Ver.
Ya neredesiniz şu?
Bende hiç yok.
Fışkiyenin oraya gelsenize be.
Fışkiye mi?
Aha.
Ortaya gidiyor. Sağa döneceğim.
Fışkiyenin altında bir yer var yani böyle.
Yok orada değil.
Otopark.
Şura mı?
Ananı! Korktum lan.
Sakin şampiyon. Şey nerede?
Keys. Aşağı indi.
Ender nerede? Ha.
Ha, çiğ tavuk almıyorum, bana ne ya. Yemeğim azaldı ama ya.
Okey.
Yemeğim var mı Sait?
Al. Al.
3 tane yemeğim kaldı. Hah bunlar.
Oh, boşal.
Sayıl sayıl al sayıl al.
Kurabiye acıktım diye.
Kurabiye al.
Bende var, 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 var. Bende iki tane var. Oh beleş.
Ha, tamam. Bir can şey bir açlık ikinci.
Amacın ne oğlum?
Olta var mı fazladan?
Yok bir tane var.
Çift olacaktı.
Füça yaparsak.
Aa, Iron ayakkabı çıktı mesela bak. Tam full demir setim. Sayı zaten full demir set gücündesin zaten.
Aynen. Kılıç da demir.
Yani.
Ne var demir yaptım?
Beyler her tier 1 açın da. Yemek çıkıyor çünkü.
Yukarıda yaptı ya. Şimdi.
O olta çıktı.
Buralar gelmemişler mi?
Ender olta istiyor mu?
Vego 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 vego.
Olta istiyor.
Abi lag girdi şu an bana.
Ha?
Şu an bana lag girdi.
At versene sayı.
Aynen tam geldi.
Thank you baby.
McDonald's abi, Allah belanızı versin sizin.
Al.
Çok güzel değil mi?
Al al.
İnsan şey koyar. Burger King.
Al.
Ateş seni çağır.
KFC de var abi.
Eyvallah. KFC gördüm yani.
O. Ender Flyer'ın olmuş.
Onu dedim ya.
Ben niye fakirim?
Değilsin abi, sen değilsin.
Yok. Aynen.
F3A yapın lan.
Yapıyorum şu an. 7 kişi kaldı kesin. Ortada adam var da. Gitmeye üşeniyor.
Yok. Ben de görünmüyor.
Ben görüyorum şimdi, bir dakika. Yok gözükmüyor.
F3.
Yemek falan bırakırlar da diyeceğim. Sömürmüşler.
Hayvanlar.
Şeye çıkalım mı lan yukarı trene? O gizli chest al.
Birazcık ok yapacağım.
Ok mu?
Aha ok.
Alırım bir daha. Tüy var mı?
Dur ben de ok yapayım.
Al.
Eyvallah.
Ok lazım.
Bir tane çubuk.
Bayağı lazım.
Ok yap.
Ha ileride bir tane adam var.
Ne oldu?
Geliyor. Oha.
Ne oldu?
İkili. Oh shit.
Oha, adamlar yürek yemiş. Ben de yedim. Allah Allah.
Şansımıza... Aa, Sayıl dur geri gel. Ne yapıyorsun? Çok salakça oynuyorsun, geri gel.
Yürek yedi diyor. Dur.
Geldim geldim.
Dur lan vurma. Onlar zaten oynar.
Abi Roblox'a da girmedim hiç ya.
Oyun bizde şunları alır. Hazır.
Alışık değilim şu anda, ölürüm ben.
Çabuk gelin. Şöyle bakayım ben. Adamlar gidiyor. Zaten bir tanesini kessek bizim için kar.
Sen birini kes, sonra gerisi bizde.
Oh shit. Oh shit aynen. Çok noob oynalardır.
Abi. 9 tane okum var. 5 tane tuttururum.
Oh shit. Adamlar bize... Aynen dur.
Aşağıda suda suda ok ok ok.
Ortaya gidelim mi diyeceğim.
Şunu.
1.
Şunu okla okla okla.
Ender Allah belanı versin. Önüme atladım. Ben de o. Ölsene oç.
Hadi lan bir vuruşa gidiyor adam.
Amına kodumun çocuğu.
Alırsın Ender.
Beyler şeye bindi, ok at.
Lan bir öl.
Of be!
Aynen.
Kim vurdu?
Şöyle. Ben.
Ben vuramadım.
Sait helal.
Point. Ben mi oldum?
Cevap. Adam arkanda mı? Önündeymiş.
Sen kimsin?
Ölümüne sıkın beyler.
Ok kalmadı bende.
Ne sıkıyorum? Ender can azalsın geri bas. Ben alırım.
Ne kadar okum varsa çoğunu tutturdum.
Dur bot var yerde.
Al onu. İlk onu. Sonra bayağı iyi armor var sana. Neyse. Ortaya gidelim beyler. Ben ortaya gideyim.
Ok topladım. Yardım.
Bot da yok ki amına ya.
Tek başına gitme. İyi git hadi.
Tamam Sait onu aldıktan sonra ortaya git abi. Bir F3'e çekeyim, ortada var mı kimse? Yokmuş ortada, tamam.
Abi atamıyorum ki yok.
Ha, busla busla. Ok at. Şey at.
Sen karaya gel, item vereceğim sana.
Olta. Olta at lan. Şunu alayım.
Tim Ferriss diye biri var. Bu kim lan?
Olta atın lan.
Ama okum yok ya.
Geç. Yardım ihtiyacın var mı?
Ya buluşalım. Herkes karaya çıksın.
Oğlum dur.
Sait hadi yaklaşmış ya.
Adamın canı yok ha.
Hadi Sait.
Oğlum buslayın lan, bir şey yapın. Gel at bana onu.
Dur. Onu yukarı çıkarsan.
Lan buraya. Ha vurdum bir kere de ölmedi.
Ben de adamla kapışıyorum.
Hadi.
Ölsene orospu çocuğu.
<laughs> Ölmez bunlar.
Wow tut, öldü, öldüm. GG. Oku bitmiyor, al onu. Helal.
O kim?
Sait şu adamı da.
O kim ya?
Adamda oku, aha elmas kılıç. Hop.
Şu kim? Ender.
Arkamda. Bu benim de arkada bir adam var.
O kim ya?
Dur. Sonra şunu al, şunu. Ben ok var beyler. Benim de 16 tane.
Sen kimsin birader?
İkin onu. Sayıl gel sana item vereyim. Armanı kötü sayıl. Ölme de dikkat et.
Aa vurdum.
Oha. Adam.
Bu alttaki çok akıllı galiba.
Of. Of. Ben mi aldım lan onu?
Sen aldın.
Arka adam var bir tane de şurada.
Sayıl geri çekil, geri çekil, item vereyim.
Ben de ben de ben.
Geri çekil Sayıl. Sayıl geri çekil, öleceksin lan.
Ender sen çekilsene bir.
Biriktirmiş aman ok.
Aha za. Direkt maçta alırsınız.
Sayıl öldü.
Orası çocuğu sen kimsin?
Sizin için feda ettim bak. Ender okla.
Bırak gitme Ender. Ender bırak gitme.
Babaannen kaşar mı? Dur okum var.
Okum varsa bana da sana. Ender. Dur.
4 kere vurdum ona ya. Alın şunu.
Bitti okum. 3 tane vardı zaten. Abartma.
Kaç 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 kaç.
Kaçıyor bak.
Neyse artık alın bizde ya. Oha.
Aa,
Lag mı oldu Sait sende?
Yo.
Hadi alırsın hadi. Ölme de sakın ölme abi. Sakın ölme, sakın ölme, sakın ölme.
şu an ölebilir. Şu an ölebilir yalnız. Aha aldı hele.
Aa adamsın.
O kim ya ama.
GG.
Kaç kalbim kaldı?
Noob Team of 5 ne ya?
8 kalbim var.
Ha, al.
Ha point yatıracağım. Kaç pointim var? Pointi ender taş 1.
Ha bounty yatırma bana ya. Sait'e yatır bari.
Yok, onu da yatıracağım lan, merak etme.
Ay tamam. Full bana coşturma yani. Sait come on baby. Direkt başlıyor muyuz?
Yatırdın mı?
Yok abi dur.
Niye gelmedi?
Ok filan yapacağım. Bekle Sait.
Tamam. Bana da yap.
Tam sana vereceğim biraz. Hiç okum yok benim.
Ha, bu arada Iron Sword yapalım. MS'yi.
Iron sword'um yok ki. Taş sword'um var mı taş?
Al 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 şunu al şunu al şunu. Artık gel be.
Ha tamam.
Al, Iron Sword.
Golden apple yok.
Tamam. Yedim zaten.
Amına ya kırmamışlar yaprağı, yapamıyoruz ok. Direkt kılıç.
Tamam. Oksuz ok yok o zaman.
Hazır mısın abi? Ok yok aynen. Hazır mısın?
Dur. Ok yok. Fin sen sıkılabilirsin.
Aynen.
Tamam.
Hadi başla.
Hazır mısın? Dur. Dur. Tamam başla.
Alacağım beni ama.
Kapışmak keyif. Kapışma izlemek keyif. Aha yandı, hadi Ender. Hadi Ender, 68 pointi verdim Ender. Hadi Ender.
Uf be.
GG.
Abi kaç can?
Bir kalp.
Ağacı uçurdu lan beni şerefsiz.
<laughs>
Abi yuh nasıl alamadım orada?
Bir kalp.
Lol.
Abi inanamıyorum ya.
Güzel. Good game arkadaşlar.
Al sana çıktı video, daha ne istiyorsun?
Fuck you Sait. Neyse.
Güzel.
Abi. Abi. Server needs to restart diyor. Oyun bozuldu galiba. Hook çekeyim ben. Zaten attı. Bir dakika ya benim şey kaçtaydı lan şundan. Şu auto değil de. Normal yapalım. Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Lobideyim beyler gelin. Selfie ile bitirelim.
Neresi?
Sayılı buldum. Sayılı arkandayım.
Seni buldum Ender.
Buldum. Gelin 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 gelin.
Selfie'yle bitirmek keyif.
Gelin yanıma.
Biraz geri gel sen. Geri gel.
İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın ve hoşça kalın.
Silhouettes of you used to haunt my dreams. Nightmares laid to rest, no coming back to me. And my walls will keep you down. I am safe without the sound of you around. It's getting colder, and I'm the storm that's taking over.